Böyle hepimizi birlikte görünce. Ay bir gidin ya, vallahi böyle çığlık atacağım artık.
Aa, ister çığlık at, istersen üstünü parçala. O adamın boşandığını gözlerimle görmeden şuradan şuraya gitmem.
Anan gitmiyorsa ben hiç gitmem.
Çıldıracak adam. Vallahi çıldıracak.
Çıldırırsa çıldırsın. Gözlerimle göreceğim.
İsterseniz duruşmaya da girelim biz.
Aa, Hafize izin verirler mi acaba? Bir sorsak mı? Kız izin verirlerse vallahi girelim ha.
Ay vallahi artık.
Al, al bak işte o da abileriyle gelmiş.
Cahit'ciğim, Cahit. Ben sana moral vermeye geldim. Bir de baktım bunlar da peşime takılmış. Ben de artık dedim yani.
Ya sabır ya Rabbi, ya sabır.
Cahit Kozan, Nazan Kozan.
Babacık birazdan bize gelecek bebeğim. Merak etme. Birazdan sonsuza kadar bize gelecek.
Ama ben anlatamıyorum galiba size. Yiğit Beyler yarın taşınmış olacaklardı. Ne demek perdeler yetişmedi? Ya mobilyaları bile bize 2 günde teslim ediyorlar. Perdeler nasıl yetişmez? Yok efendim. Yarın sabah gelecek o perdeler. Ben size en başta söyledim. Kozanlar beklemeyi sevmez dedim. Veriyorum adresi.
Davacı Cahit Kozan. Az önce tebliğ edilen ve altında imzalarınızın da bulunduğu protokolü kabul ederek boşanma isteğinizde ısrarlı mısınız?
Evet.
Cahit Bey, yüksek sesle lütfen.
Evet.
Davalı Nazan Kozan. Davacı Cahit Kozan'ın boşanma talebini kabul ediyor musunuz?
Hayır. Hayır, ben kocamdan boşanmak istemiyorum hakim bey.
Az kaldı bebeğim. Çok az kaldı.
Ne bitmek bilmez davaymış be kardeşim. Çıkamadılar bir türlü.
Aman aman hayırlısıyla çıksınlar da varsın geç çıksınlar.
Anam, bu kadın iyi saatte olsunlar gelmiş. Gülüyor bak vallahi.
Niye gülüyor bu kadın?
Boş ver anacığım. Son gülen iyi güler. Çok şükür Cahit. Sonunda bitti. Çok şükür.
Geçmiş olsun Cahit Bey oğlum. Düğün hazırlıklarına başlayacağız madem.
Bir dakika babacığım, bir dakika. Cahit önce bizi bir kutlama yemeğine götürsün. Cahit vallahi biz çok açız ha.
Kutlama yok Elmas.
Nasıl?
Boşanamadık biz.
Elmas. Hafize.
Demek burası. Yeni ev burası. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen, lütfen. Alo? Merhaba. Bir ilanınız için aramıştım da. Villa. Evet, o sanırım. Ne kadar acaba? Ne kadar dediniz? Dolar mı? Anladım. Anladım, teşekkürler. İmkansız. İmkansız bu, imkansız.